38. soruda bir şirkette çalışan Kemal, Levent ve Metin 3 basamaklı birer doğal sayı şifre olarak kendilerine belirledikten sonra bu 3 şifreden yine 3 basamaklı olan bir doğrulama kodu oluşturuyor. Bu 3 şifrenin aynı basamağındaki rakamlar toplanıyor ve elde edilen toplamın birler basamağındaki sayı doğrulama kodunun aynı basamağını oluşturuyor. Örneğin Kemal, Levent ve Metin'in şifreleri sırasıyla 125, 356 ve 373 9 ise yüzler, onlar ve birler basamağındaki rakamların toplamları sırasıyla olduğundan doğrulama kodu 740 olur. Kemal, Levent ve Metin'in sırasıyla 137, 212 ve 693 şifrelerini belirliyor. Buna göre doğrulama kodu aşağıdakilerden hangisidir? Aynı şekilde yüzler basamağını toplayalım. 1 artı 2 artı 6 o da eşittir 9. Onlar basamağı 3, 1 ve 9. 3 artı 1 artı 9 o da eşittir 13. Birler basamağı 7, 2 ve 3. 7 artı 2 artı 3 o da eşittir 12. Buradan da görüldüğü gibi birler basamağı 9, 3 ve 2. Yani doğrulama kodu yerine koyarsak 932. Doğru cevap D şıkkı.